Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Resident Evil 6'nın birinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Kutay var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, biz normalde iki bölüm çekmiştik bundan. İkisi de çöp oldu. Nasıl çöp oldu? O videoda oyun kasıyormuş gibi gözüktü.
You're gonna tell me everything once we get to the cathedral.
Yani bayağı çöp oldu. O yüzden tekrardan başladık. Modellerimiz düşük.
Deal?
Deal.
Ayarladın değil mi biraz İso?
Yakın bu şu an çektiğim programda kasmıyor diye biliyorum.
Arkadaşlar biz bayağı ilerledik, bayağı ilerledik yani. Bayağı ilerledik bir 2-3 saat.
2 saatlik ilerledik abi. 3 saat veya 2 saatlik ilerledik.
Aynen, aynen ilerledik. Buraları ezbere biliyoruz.
Gel abi açalım direkt kapıyı, hızlı hızlı yapalım abi. Ne güzel iki bölüm çekmiştik güzelim güzel.
You see one of them, aim for the head. It's your best bet.
Got it.
Çok iyi gidiyoruz, lanet olsun. Haydi.
This is where the reception was gonna be.
Haydi. Tabi biz bilmiyormuş gibi davranacağız da.
They'd all be here eating dinner right now if...
Ya abi alt tarafı oğlum daha bir şey diyeyim mi?
You think anyone survived?
Kutay, daha çok chapter var bu oyunun yani, biz de hiç gelemedik bile.
I hope so.
Arkadaşlar oyunu biliyorsanız siz, biz şu an trenli yerde dedik en son trenli yeri bitirdik.
I can't believe this is happening again. It's just like Raccoon.
Ay biz hayvan gibi zombi öldürdük bir de, hatırlıyor musun?
The Raccoon City incident. You were one of the survivors.
Yeah.
Nerede lan?
I'll never forget it.
Ana.
Sen böyle ölüp ölüp durdun
We're going to this cathedral of
Neyse
ya.
yours.
spoiler verme, spoiler verme.
Neyse.
But if you really did have a hand in this, you can kiss your freedom goodbye.
I know.
Benim doldu Bir dakika, benim üzerimde eşya falan var mı? Ama daha E açamıyorum.
Abi sen de çok seksi yürüyorsun baksana.
<laughs> Allah Allah.
What was that?
Ben bu karaktere yükseliyorum arkadaşlar.
Only one way to find out. Let's go.
Helena ya, Helena karı. Nereden gidiyor? Nereden gidiyorduk lan?
Buradan kral.
Allah yanlış. Bir dakika yani. Bunu götür.
In the back.
Ne oldu?
Arkadaşlar daha çok videonun beğenmesini istiyorsanız. Ananı satayım. Dur dur İso dur dur.
Abi. Zaten anasını satayım video başladığım an oda baskını yerim ya.
Abi dur dur.
Tövbe tövbe.
Bir çöp devrildi.
Abi.
İyi.
Öksürme.
Açayım mı?
Aç açalım yürü. Nişan hazır tut da ben burayı çünkü çok hatırlamıyorum.
Bismillah.
Ne ara sahne gibi.
Don't shoot!
Arkadaşlar burayı kısaca geçtik, anlatayım bilmeyenler için.
Liz, where are you?
Bu adamın kızı var. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Ya biz hızlı hızlı geçiyoruz ki yani çünkü buraları bildiğimiz için daha önceden.
What was that sound?
Siz bilmiyorum diye kısaca özet geçtim. Kısaca adam boş boş konuşuyor.
Aynen kızını arıyoruz. Yani kızını aradı. Dedi ki ben buradayım buradayım. Şimdi kızına gidiyoruz arkadaşlar.
Oh God!
Bu kadar.
Aynen. Yani önemli bir şey yok. Yani geçtik diye kızmayın bize.
You're scared.
Yoksa yani önemli bir şey yok.
Who turned the lights off?
Önemli bir şey olsa anlatırız.
Stay sharp.
Ben niye hiçbir şey gözükmüyor? Abi. Nereden gidiyorduk lan? Koşamıyorum ben. Niye öyle oldu?
Arada duruyor ya. Aga bak 122 mermim vardı.
Neyse neyse bahsetmiş. Abi. Bu arada daha çok video istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Allah!
Oh, oh.
Ses ne? <laughs>
Never know what to expect around here.
Boşalacak ama.
Bir dakika, kapı açma şey çıkmıyor lan. Sen mi açtın?
We need to find her.
Arkadaşlar.
We will.
<laughs> Allah, Kutay gerginlik yaratırken.
Just stay close. Thank you.
Sen çık gene hallet ne yapıyorsan.
Liz! Liz!
Evet, çıkalım bakalım ne varmış. Ha, ben de o Raid Spray'den aldım. Sen de al.
Please answer. It's your daddy, Liz. Wonder how much time we have before these corpses are on their feet.
Sen cevap ver Liz. Ben baban. Senin gibi. Öksürme de aç kapıyı be adam be, hadi be. Dakika biz mi açacağız yoksa? Yok. Hayvan içime girdi. Tamam. Tipe bak. Kutay kanka açıyorum ben.
Dur dur bir şey oluyor.
Bizim herif yapıyor ya.
You all right? I will be once I find my daughter.
Midesi kaynamış kuzu.
I called her cell, but
Kapı açma şey çıkmıyor la
Move in.
it got cut off.
benden.
I know she's here. Somewhere. Back here.
Adam açacak herhalde.
Aç lan kapıyı. Kafana sıkarım.
Aç kapıyı. Adamım. Tamam. Abi bak <laughs> şey laga giriyorsun lan.
Ananı satayım. <laughs>
Ha, tamam.
Neyse neyse dur bakalım.
We'll need to get the elevator working to
Pardon.
Ha,
get there.
Get back here.
elevator. Asansör.
It's locked, but I work here. I've got the keys. Once we're in, we can take my car.
Kilitli abi. Anahtar lazımmış. Aracını almamız lazım.
Thank you. Let's find your daughter and get out of here.
Anahtar mı lazım abi?
Kızını bulup buradan basıp giderim diyor.
Liz? Liz, is that you?
Liz sen misin Liz? İlla sen geçeceksin illa. Hadi abim hadi hızlı ya. Bu arada daha çok video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Unutmayın lütfen.
Sen videoları sildin değil mi öbürkü?
Evet abi. Abo ya ananı.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı ananı.
Ben de. Ya.
Bu şarkı sana gelsin İsmail.
Oyun.
Careful.
Dikkatli ol. Aa bizi açtıracak bir şey çıkacak kesin. Açayım ben.
Aç hadi. Koruyorum seni.
Aynı anda açacakmışız gel.
Evet arkadaşlar. Bir bölümünün.
Nerede bitiriyorduk? Biz daha burada bitirmiyorduk değil mi? Yok abi burada bitirmedik.
Yok yok daha var.
Escape from camp.
Burada bitirmiyorduk değil mi? Yok bitirmiyorduk.
Yok abi burada değil. Ne çık çık bitmeyen bir şeymiş. Şey kanka mermi harcamadan.
He said it was some sort of fog. If this thing spread in gas form, then anyone who breathed it in got infected.
That would mean everyone on campus.
Yeah, but then why is it so quiet? Got a bad feeling about this.
Arkadaşlar iyi izleyin. Oğlum bak öyle geçiyoruz ama bak loot mut vardır ya.
Kapı. Ha, buralarda loot olduğunu ben bilmiyorum sanmıyorum. Açıyorum ben. Hayda. Heh uyan anasını satayım uyan.
Didn't mean to interrupt.
Uyan git. Tamam. Döve döve gidelim abi. Allah Kutay. Heh. Var ya. Sana bir vururum bile ananı.
Lan.
Yerde kal. Orada kal. Portakal.
Tamam, okey.
İsmail yazdı.
<laughs> İyi seyirler. Hadi gidelim abi.
Bak sen lootları almıyorsun ama ben alıyorum. Sen valla ben bekle azıcık, ben lootlanıyorum oğlum.
Abi nerede?
Abi geçtim ki. Şu ara şurada galiba bak, baktım gibi sistem. Aynen orada. Karanfil var.
Neyse gidiyorum abi.
Tamam arkadaşlar.
Şu ara sahneye hiç girme şurada.
Hallederiz.
Sen burada nereye gittin abi?
Abi sen neredesin?
Sen oğlum sen gitmişsin bayağı. Ananı satayım. Aa! Paşam loot peşinde paşam. Paşam loot peşinde.
Geldim oğlum, geldim.
Allah belanı versin senin gibi zombinin de. Aynı anda vuruyoruz ya, çok güzel oluyor ya.
Anasını satarım <laughs> aman.
Lan git işine ya. İşime kapalı. Şuralarda loot vardı abi. Ha, şunları al.
Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın.
Kendine sprey sıkayım da. Sana geldi mi sprey bu arada?
Gelmedi. Keşke yanımda bassaydım.
Spray'in sana geleceğini zannetmiyorum zaten de.
Geliyor.
Değil mi? Adam takıldı.
I wonder if there are any survivors.
Burada. Aynen bak.
Abi.
Abi vurulmuyor ya. Tamam. Geber. Ben şey, bir dakika kanka, şunları birleştireyim ben bir ya. Tamam, birleştirdim.
Ben de birleştireyim. Dur nasıl birleştiriyorduk ha? Kombine.
Bir dakika, yanlış bir şey mi bastım ben? Space. Heh, space ok, tamam. Lazım olur da abi ileride.
Tamamdır arkadaşlar.
Allah güzel.
Bak kanka. Abi bu odaya girmedik ha hiç.
Burada loot var dedim.
O mermiler var.
Tamam. Hallettim orayı da.
Anam. Gel kanka, yardıma gel.
Vurdum ona.
Olmuyor. Tamam oldu. Bomba var daha. Ben çıktım ben şundan. Tamam abi. Okey. Okey.
Okay, let's go. Aa, burada bir şey var lan.
Nereden geliyor lan o? Buradan geliyormuş.
Yat aşağı.
Aç kapıyı gardiyan. Vallahi ananı satarım ha.
Burada direkt koşsak ya.
Get to the security gate.
Niye biz mermi harcıyoruz ki?
It'll lead you off the campus.
Direkt koşalım abi. Koş abi. Deş deş. Kanka full deş at. Ah benim deş durdu bir an. Tamam tamam. Kapımı çalıp duruyorlar şaka gibi ya.
Ne oluyor?
It's locked. Hunnigan, can you open it?
Ben video olmadığı zaman evde dolu olmaz.
Sorry, not from here.
Move in.
Kanka arkaya gideceğiz, anahtar var orada.
Try the staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there.
Ne diyor? Kart diyor lan.
Kanka şuraya gideceğiz ya anahtarı bulmak için. Lan niye oraya çıkıyor mal karakter ya, of. Oraya uçarım sana burada.
Aha.
Tamam. Şunları al abi. Birleştireyim de ben şunları bir dakika. Birleşili kalsın şunlar. İşe bak işe. Açalım kanka şurayı direkt gel.
Tamam abi.
Kırarım geçerim.
Aa, buraya dikkat et İso.
Keep that trigger finger ready.
Burada ne vardı ki hatırlamıyorum.
Never know what's around the next corner.
Got it.
Aç abi kapıyı gel.
Selamun aleyküm. Hayda. Kırmızı.
Abi.
Burada burası biraz aynen.
Hatırladım. Şimdi hatırladım. Şimdi geldi kanka, yüklendi şimdi.
Hunnigan, the door's locked. There's no way out.
I'm on it. Just give me a minute.
Ben bomba atacağım abi gelene.
Yanında durayım mı?
There's so many!
Tamam, sıkıntı yok. Son bir bombam var.
We can't take them all!
Onu da doldurumda kullanacağım ben.
Now we know where all the infected were hiding out.
Aa, şunlar patlıyor lan.
Hadi doldur şunu. Ha. Ah. Canımı kadar ya.
<sighs> This is some pretty tight security for a college campus.
Mermi topla abi.
Mermi değişti, mermi değişti.
Any day now, Hunnigan. We gotta get out of here.
I've almost got it. Hang on.
Of be. Oo! Ananı sat. Bitirdiler beni Kutay.
Gücüm bitti benim.
Ah.
It's open. Get out of there, now!
Tamam. Bak abi.
Abi bir sürü loot kaldı ya.
Kutay başlatma loot'una ya.
One surprise after another.
Oh.
Kafaları tekte patlamıyor ya.
Evet. Of. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim.
Buradan bitirmiştik biz. Evet.
Evet, burada bitirmiş. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşmek üzere.
Gel.
O da yarın gelir. Sizleri seviyoruz. Kutay bir şey diyor musun?
İyi dersler, iyi oyunlar.
<laughs> Hadi görüşürüz gençler.